Arkadaşlar selam. Videoya geçmeden önce sizlere Discord sunucumdan bahsetmek istiyorum. Beyler bu Discord'da artık kullanmadığınız CS skininiz varsa bize güzel bir oranla nakit olarak satabiliyorsunuz. Direkt IBAN'ınıza yolluyoruz parayı arkadaşlar. Ayrıca gelip günlük, haftalık ve aylık oluşturduğum çekilişlerime katılabilir veya gelip bana genel chatten dilediğiniz soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Bütün bunlardan faydalanmak istiyorsanız Discord sunucuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Link açıklama kısmında mevcut. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Dostlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan G4 Skins'deyiz. Gördüğünüz üzere bugün bakiyemiz düşük. Bu videomda sizlerle düşük bakiye battle'larına tekrardan gireceğim arkadaşlar. Ama öncelikle şunu bir söyleyeyim. G4 Skins'e geldiğinizde promosyon kodu kısmına ZAP10 kodunu girerseniz arkadaşlar, ilk kez siteye girişinizde bir tane bedava kasa alırsınız Milspec adında. Ve ayrıca her para yükleyişinizde %5'lik bonus alırsınız arkadaşlar. Ve tabii ki de bana bir desteğiniz dokunmuş olur. Benim kodum burada kaldığı sürece beyler. Burada kalması yeterli yani. Para yüklemek veya yüklememek size kalmış arkadaşlar. Ben bu arada tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir site. Hem de eğer skin atarsanız çok fazla kesmiyor yani, onu söyleyebilirim sizlere. Ve ayrıca mağazadan skin çekerken de güzel fiyattan çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Beyler bir de komisyonsuz trade yapmak istiyorsanız abi CS skininizi buraya atıp direkt olarak hiç oynamadan mağazadan aynı değerde bir skin alabilirsiniz yani. Bir nevi bir trade yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Fakat komisyon almıyor site. Çünkü skinleri gördüğü fiyat Steam fiyatı ve sattığı fiyat da Steam fiyatı. Takas siteleri gibi komisyon almıyor kendisine, işte %5-10 tarzında. Mesela geldiğiniz şöyle 100 dolarlık bir skin attınız beyler. Normalde herhangi bir takas sitesinde böyle bir değişim yapmak isterseniz sizlere genelde işte 90 dolarlık veya 85 dolarlık skin'i 100 dolarmış gibi gösterip onunla takas etmenize izin verirler. Fakat burada para atınca hem bonus alıyorsunuz hem de mesela günlük kasaları falan açabiliyorsunuz. Öyle bir avantajı da var. Hem gelip verdiğin skin'i aynı değerde bir skin alabiliyorsun. Hem de kanka buradan seviye kasalarını dolduruyorsun. Bir de günlük kutunu dolduruyorsun kanka, 6 level kutusunu. Videoya girmeden böyle bir şey olduğunu sizlere anlatmak istedim arkadaşlar. Yani gelip buradan komisyonsuz trade yapabilirsiniz abi. Takas yaparken de benim kodum Zapon'u kullanmayı unutmayın bu arada. Şimdi arkadaşlar gelelim battle'larımıza. Rastgele rastgele koyacağım beyler. Çünkü ben de bilmiyorum siteyi. Yani çok fazla bilmiyorum aslında. Biliyorum da öyle çok fazla değil yani. Evet beyler bu şekilde koyalım. Gelelim bunu özel diyelim. Birebir takım girelim. Evet arkadaşlar botumuz geldi. Tiranı geldi. Yani bu arada eğer olayı anlamadıysanız bir de anlatayım. Mesela arkadaşlar şimdi siz buraya skin atıyorsunuz değil mi? Onu kanka Steam fiyatından görüyor. Steam fiyatının neredeyse aynısından görüyor. Hani oranları falan artık değişebilir fakat yani çekerken daha pahalıya çekmiyorsunuz o skin'i. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Bakiyeyi atınca da kanka burada kilitlemiyor. Direkt mağazadan istediğiniz skin'i alıp çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun manası şu. Direkt komisyonsuz skin takası yapmış oluyorsunuz abi. Gelip bu özelliği gerçekten kullanabilirsiniz. Benim bir tane arkadaşım var. Çok kullanıyor. Zaten kendisini belki tanırsınız. HG Bıldırcın. O çok kullanıyor mesela kanka.
Tabii ki de hani kullanırken de benim kodu yazmayı unutmayın abi, Zaponu. Destek olmuş olursunuz bana. Zaten hani size giren çıkan bir şey de olmuyor. Hem bonusunuzu alıyorsunuz. Günlük kasanızı dolduruyorsunuz. İşte bu cemmem veriyor beyler para atarken. Etkinlik puanı yani. Mesela 100 dolara 5 dolar falan çıkıyor etkinlik puanından. Güzel bonus oluyor yani anlayacağınız. Öyle işte beyler. Yani güzel bir site ya gerçekten. Hani skin çekerken böyle ekstra para almaması 10 numara. Hem de skin yatırırken de ekstra sikmiyor. Birebir aynı beyler anlayacağınız. Öyle diyeyim sizlere. Bu arada burayı verdik mi lan? Hemen bakalım. Evet vermişiz. Allah belanı versin. Zaten paylememiş ki. Ha ne verecek bonus? Bok verdi. Beyler bonustan da yarrağımın kafasını verdi. Şimdi kanka ne koyalım bilemedim ki. Şöyle bunlardan koyak ya beyler. Ben zaten bilmiyorum. Hani çok fazla kasaları. O yüzden böyle kafama göre koyuyorum ya anlayacağınız. Evet beyler böyle açacağım. Özel diyeceğim. Birebir gireceğim ya, yine üçlü girmeyeceğim kanka. Haydi bakalım oğlum. Ryan Gosling geldi. İlk kasa. İlk kasadan bakalım ne çıkıyor. İlk kasa. Evet bok çıktı beyler ikimize de. Geldik abi Lucky Punch'a. Lucky Punch. Punch punch punch. Yine baş attı kanka. Oğlum. Hadi Forest be, bize bir tane Galilei falan yok mu? Daha pahalı gitti adama galiba. Yok bize daha pahalıymış. Bu skin niye bu kadar pahalı lan? Bilemedim ki. Büyük ihtimalle böyle 2014-13 arası çıkmış bir kasadan çıkıyordur. O yüzden bu kadar pahalıdır. Yoksa başka bir şey yoktur yani. Bu ne lan? Normali bile pahalı bunun. 5 dolar evet. Zaten holosu veya foil olsa 50-60 dolar falan bunun beyler. Şu an bayağı gerideyiz abi. Bu ne lan? Ne bu? 1.51 oğlum. Pembe skin 1.51 mi olur ya? Allah aşkına ya. Bu arada mor değil yani. Direkt pembe skin. Bu Phantom'la aynı nadirlikte. Al işte. Ya oğlum yapacağınız kasaya başlayacağım şimdi ama kanka ya. Hadi. Atak lan. 3 sent atıyorsun ya. Ayıp denen bir şey var Kanzi. Amına koyarım bak şimdi. Beyler bugün fena batıyoruz ha. Yani pasif traderlığımız galiba bugün işlemiyor. Belki aktif olsak sikerdik ama bugün pasifiz beyler maalesef. Bugün pasifiz. Ah be oğlum bu nasıl 9 dolar amına koyayım. FN'si gelmiş. Vay avradını sikeyim. Bu arada güzel peyledi ya. Fena peylemedi. Sonuçta abi birebir yani ne kadar iyi peyleyebilir ki? Şimdi beyler son savaşımıza giriyoruz hemen. Bunu çok fazla uzatmayacağım. Şöyle hemen. Mesela %10 Dragon Fire koyalım. Şöyle şunlardan kanka full koyalım. Aynen öyle baba. Oluyor mu la böyle? Aynen böyle açabiliyorum. Yok açamıyorum lan pardon. O zaman bunu çıkaracağım ve bundan bir tane arttıracağım. Ne oluyor lan? Ha, çıkaramadık mı? Evet çıkaramamışız tamam. Beyler bunu özel diyeceğim. Üçlü gireceğim. Evet dostlar botlarımız geldi. Gözümüz şöyle bir payment görsün diye üçlü açtım. Bakalım güzel payleyecek mi? O kadar övdük yani siteyi.
Hadi kanka. %10 USPS. At buradan bir USPS. Hadi oğlum benim. Hadi be. Bu arada arkadaşlar bu gerçekten güzel bir olay. Hani direkt skin'i atıp yenisini alabilmek. Çünkü biliyorsunuz takas sitelerinde arkadaşlar bunun için %10-15 gibi bir komisyon alıyorlar. Yani skin fiyatları aynı gözüküyor ama gerçekte o skinin Steam fiyatı falan 15 dolar daha düşük oluyor. Mesela 100 dolarda 15 dolar diye söylüyorum. Yani anlayacağınız %10-15 falan komisyon alıyorlar takas siteleri. Ama burada öyle bir şey yok kanka. Direkt sistemi birazcık falsolamış oluyorsunuz. Aslında böyle bir şey olmaması lazım bir sitede ama burada var kanka. Ne güzel yani. Bu arada yarrağımın kafası gibi peyledi beyler. Bu ne ya? Çok kötü peyledi. Bonustan da bir şey atmadı. Evet beyler, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Sizi birazcık bilgilendirmek istedim bu videomda. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.